Yükselen boğalar. Onların 12. evinde Satürn Neptün kavuşumu olacak ve Uranüs onların 2. evine girecek. Para. Boğalar diyorum ya, Aralık ayında hani dedim ya size yıkılacak, şöyle olacak, böyle olacak. Dedim daha güzel şeyler sizi bekliyor. Evet, şimdi geldik oraya. Uranüs ikizlere girdiğinde ikinci evde para, para, para. Boğalar yani özellikle interaktif konuda kriptolardan, interaktif şeylerden, teknolojiden çok ciddi para kazanabilecek konuma gelecekler. Nisan ayından sonra özellikle bir şey bulmuşlar. Ya da teknolojiyle ilgili işler. Burada free gelirler. Free gelirlere odaklanmalılar. Çünkü 12. evden kontak, çok güzel bir kontakları var. Ve Jüpiter de Aslan'a girince buradan şöyle bir üçgen, şöyle bir üçgen temalı Jüpiter de Aslan'a girince Haziran'dan sonra bizim boğalarda özellikle Haziran'dan sonra ev, bark konularında boğalar siz Haziran'dan sonra uluslararası ilişkilere açılın veya böyle yurt dışı falan böyle çok böyle gezeceğiniz bir dönem geliyor. Hani bir gezmeye böyle boğaların böyle hareketli bir süreci var. Ev bark almakla ilgili, evle ilgili sorunları çözmekle ilgili çok güzel bir zaman değil mi? Haziran ayından sonra. Uranüs de 2'ye giriyor, parasal konulara odaklanın. Peki boğalara tavsiyemiz ne? 2026'da free gelirler. Rutin gelirler değil, free gelirlere odaklanın. Free yani serbest gelir. Ne demek o? 12. ev. 12. ev serbest gelirdir. 6. ev rutin gelirdir. 6. ev çalışarak kazanırsın ya da 6. ev böyle çalışmakla ilgili hizmet, kölelik evidir. Ama 12. ev free'dir. Yani böyle serbest gelir. Hani havadan geliyor böyle gibi konulara odaklanın diyebilirim. Peki boğaların kariyeri kesinlikle değişecek. Çünkü bu kova burcunda onların en tepe noktasında Plüto var. Belki bugüne kadar bilmem ne mühendisiydiler. Artık değil, gerek kalmadı. Başka şeylere yelken açacaklar. Çünkü Plüto en tepe noktada artık. Mesleki kabiliyetlerini dönüştürmek zorundalar. Şimdi burada her ne mesleği yapıyorlarsa bir dönüşüme girecekler. Bu süreç onlara 3 yıldır sinyal veriyor zaten. Bu Plüto yavaş giden bir gezegendir. Sürekli 3 yıldır onlara geldi, girdi, çıktı, geldi, bir girdi, çıktı. Hep böyle bir seri, bir fragman, fragman, fragman. Artık fragman bitti. Başlıyor süreç. Dolayısıyla artık boğaların yeni bir meslek, yeni bir bakış açıları sağlamak zorundalar. Tamam mı arkadaşlar?
Boğanın aşk, sağlık.
Büyük bir transit almıyorlar. Daha çok o tarafa bakmalılar. Yani ev, bark, yuva, hani ev almak, evlenmek.
Hı hı.
Haziran'dan sonra boğalar evlenmekle ilgili gündemler yaşayabilirler.
Hı hı.
Hazirana bıraksınlar. Yani evlilik konularını böyle evlenecek olanlar varsa Haziran'dan sonra kesin evlenirler yani. Evli olanlar varsa da orada ev bark konu böyle ailede bir genişleme, bir uluslararası bir gezi falan böyle bir uluslararası bir maceraları olacak.